Leyla'nın Lezzet Durağı kanalımdan sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar basit bir şekilde trilçe tarifi hazırladım ki herkesin kolaylıkla yapabileceği lezzetli bir tatlı. Dışarıda bile emin olun bu kadar lezzetli trilçeyi yiyemezsiniz. Hem de kolay. Hemen sizler için başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. 4 adet oda ısısındaki yumurtayı bir su bardağından bir parmak eksik şekerle çırpmaya başlıyoruz. Robotla yüksek devirde 3-4 dakikada istediğimiz kıvama geliyor arkadaşlar. Hem 3-4 misli kabaracak hem de rengi bembeyaz olacak, köpük köpük olacak. Fakat bunu mikserle çırpacaksanız da aynı kıvamı 7-8 dakikada elde edebilirsiniz. Evet, istediğimiz kıvama geldiğinde gördüğünüz gibi benimkisi hem kabardı hem köpük köpük oldu. Bu duruma geldiğinde üzerine bir su bardağı un artı bir yemek kaşığı tepeleme dolusu unu da ilave ediyorum. Birer paket kabartma tozu ve vanilin şekerini de ilave ettikten sonra şöyle 10-15 saniye, fazla değil arkadaşlar, köpüğünü söndürmeden çırpıyoruz. İstediğimiz kıvama gelmişken, mayonez gibi olmuşken bozmamak. 10-15 saniye çırpalım yeterli. Spatula ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Orta boy borcama hamurumuzu hiç tepsiyi yağlamadan dökelim. Her yerine güzelce düzeltelim. Hatta içerisinde hava kabarcığı kalmayacak şekilde tepsimizi şöyle vuralım. 170 derece önceden ısıtılmış fırına, alt üst ayar fırında pişmeye bıraktım. 35 dakikada benim hamurum hazır halde geldi. Hatta en sonunda kürdan testi de yapıyorum. Kürdanını temiz çıkartıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şimdi karamelini hazırlayacağız. Bunun için de çelik tencere kullandım. Altı kalın, daha da güzel olacak. Sıcaklığını daha iyi koruyacak arkadaşlar. Bir su bardağı toz şekerini içerisine ilave ettim. Ocağın üzerine aldım. Kesinlikle kaşık vurmuyorum. Bu aşamada hiç kaşık değdirmeyelim arkadaşlar. Şöyle tencereyi oynatarak, yalnız şeker çok çabuk yanar. Buna dikkat etmeliyiz. Isıyı ayarlamak için ara sıra yanan ocağın üzerinden tenceremizi alalım. Bu şekilde oldu. Evet, görüyorsunuz yanlarında şekerler var. Bunun için de tahta kaşığı kullanabiliriz. Evet, kenarlarını temizleyelim. Şöyle görüyorsunuz, ısıyı dengelemek için ara sıra ocağın üzerinden kaldırdım. Evet, şu aşamada iyicene şekerim eriyip istediğim rengi aldığında 50 gram tereyağını ilave ediyorum. Karıştırarak tereyağımı eritiyorum.
Evet, bir paket kremayı da içerisine katıyoruz. İstediğimiz kıvama alıyoruz. Aslında trilçe 3 sütün birleşimiyle yapılan bir tatlı. Tabii ki bizler böyle manda, keçi sütü bulamadığımız için mecburen krema kattım. İstediğim kıvamı aldı. Karamelimi bir kenara bırakıyorum soğumaya. Şimdi süt şerbetini hazırlamaya başlıyorum. Sütlü tatlı, o yüzden 4 su bardağı sütün içerisine 3 yemek kaşığı şekeri, bir pakette kremayı alıyorum. Kepçeyle şöyle çevirin birkaç kez, şeker eriyecek hemen arkadaşlar. Bunu güzelce soğuyan kekimizin üzerine dökelim. Dökmeden önce de kekimizin üzerine kürdanla delikler açalım ki sütümüz oralardan daha güzel emsin. Bu işlemi yaparken hem kek hamurumun hem de sütümün soğuk olması lazım. Gördüğünüz gibi her döktüğüm kepçeyi hemen kek emiyor. Bu da demektir ki kekimiz tam istediğimiz kıvamda olduğunu gösteriyor. Şerbetini döktükten sonra buzdolabında 3-4 saat dinlendirelim. Krem şantisini hazırlayalım. Yarım su bardağında bir paket krem şantiyi çevirelim. İstediğimiz kıvama geldi. Kekimizi çıkartalım. Krem şantiyi üzerine döküp her yerine gelecek şekilde krem şantiyle her yerini kapatalım kekimizin üzerine. Tekrar işte dediğim gibi arkadaşlar, bu tatlıyı yaparken vaktimizin olması çok önemli. Tekrar buzdolabına alacağız. Dinlenmesi için beklemeye alacağız. Krem şantinin olduğu kaba şöyle artıklar kaldı, görüyorsunuz. Dibine bir yemek kaşığı sütü alalım. Oradaki krem şantiyi sıvı kıvama getirip sıkma torbasına alıp beklemeye alalım. En sonunda bunu kullanacağız. Şu anda kekimiz buzdolabında dinlenmede. Karamelimizi üzerine döküyoruz.
Şahane kıvamda oldu karamelimiz. Bu karameli dondurmaların üzerine de kullanabilirsiniz. Dışarıda emin olun ki hazır yediğimiz trileçelerin üzerinde pastacıların kullandığı hazır jöle şeklindeki karameller kullanılıyor. Onlar da hiç sağlıklı değil. İnanın ki bizim yaptığımız karamel şahane arkadaşlar. Sizler de bu karameli yapıp her türlü tatlınızın üzerinde değerlendirebilirsiniz. Varsa arkadaşlar bu tatlının tekrardan 3-4 saat buzdolabında beklemesi lazım bu şekilde. Ben iftara yetiştireceğim için fazla bekletemedim. Üzerine süslemeye geçtim. Evet, sıkma torbasıyla o muhteşem görüntüyü elde etmek için krem şantiyi sıkıyorum. Sonuçta çok güzel bir tat çıkacak ortaya arkadaşlar. Şekli de inanılmaz güzel oluyor. Bu şekilde krem şantiyi sıktıktan sonra istediğimiz o güzel görüntüyü kürdanla verebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yapalım. Görüntüsü şahane, tadı bir o kadar güzel oldu. Damak zevkinize uygun şahane bir tatlı oldu.
Sunuma hazır hale geldi.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıya bir kalp, bir yorumunuzu bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup zilin sesini açmanızı ve her tariften anında haberdar olmanızı istiyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.